Sen ayakta mı uyuyorsun abla? Rishi'nin Tanu için delirdiğini, Pavan'ın yalanlarını ifşa edeceğini nasıl anlamazsın? Bir de akıllıyım diye geçinirsin. Sana inanamıyorum gerçekten.
Doğru. O senin kocan olacak. Ne yapacağını nasıl bilmezsin. Eğer fark edip bana bir işaret verseydin engellemeyi deneyebilirdim.
Olan oldu artık kesin. Şimdi ne yapacağız bunu düşünelim.
Haklısın. İlk defa elim kolum bağlı hissediyorum. Bundan sonra ne olacak? Hiçbir şey düşünemiyorum. Tanrım, ne yapacağız biz? Ne yapacağız?
Ah, sen ne yaptın hayatım?
Niye? Bunun nesi yanlış?
Of, o fotoğrafları görünce kan beynine sıçradı. Onlara düğünü yapmamakla tehdit ettin.
Fotoğraf yüzünden değil. Beni asıl öfkelendiren şey sorduğum sorulara cevap vermemeleriydi. Cevap istiyorum.
Ah, sen kim oluyorsun da cevap istiyorsun ha?
Rano!
Ben ben demiyorum canım. Onlar böyle demez mi?
Ben Tanvi'ye bir söz verdim ve ona babalık yapacağım. Raj Singh Bedi birine söz verdiğinde kimse onu bu sözünden döndüremez. Hiç kimse döndüremez. Kızıma yanlış bir şey yapılmasına izin vermem. Anlaşıldı mı?
Hayır, herkes...
Yeter Rano, sus artık sus. Bugün sakın beni durdurma, deneme bile. Ne oluyor oğlum? Bugün despot babana karşı sevgi dolusun.
Seni seviyorum baba. Teşekkür ederim.
Teşekkür ne için?
Yanımda durduğun için. Kimse beni anlamadı, dinlemedi ya da desteklemedi ama sen beni dinledin. Sözlerimi kabul ettin. Sormaktan yorulduğum bütün soruları sordun ona. Ama o serseri cevap vermedi baba.
Affet.
Af mı edeyim?
Oğlum, sen bana Pavan'ı araştırmamı söyledin ama ben bunu yapmadım. Hakkında hiçbir şey bilmediğimiz halde Tanvi'yi onunla evlendirmeye kalktık. Kulcit'te benim yapmamız gereken her şeyi sen yaptın. Teşekkür ederim oğlum. Bugün çok iyi bir iş çıkardın.
Sağ ol baba.
Hayatında ilk kez böyle iyi, cesur çocuklarım olduğu için çok şanslıyım.
Peki ya ben baba?
Parlama hemen. Sen benim üçüncü oğlumsun. Siz nasıl evladımsanız Tanvi de artık benim kızım. Ve onun hayatının mahvolmasına izin vermem. Ha, Rishi, Rishi, oğlum neden duygusallaştın?
Yok bir şey. Şu karşınızdaki cesur sevgi dolu adama bakın.
İşte bu.
Hayal edin annemle ne çok macera yaşamıştır. Ne kadar roman...
Yani bence kesin annemi kaçırdın sen.
Sus bakayım. Onu kaçırmadım.
Ne?
Elini tuttum ve korkusuzca evlendik. Siz ikiniz bizim aşkımızın kanıtısınız. <laughs> Evet. Askerlerim gelin şöyle. Gidip sorularımızın cevabını alalım.
Hazırız. Askerlerin emrinde.
Hazırız. Hazırız.
Pavan'a dersini verelim hadi.
Hadi.
Ah tanrım. Bu dördü yine coştu. Ay, ben ne yapacağım bunlarla? Ah tanrım.
Ne? Bunu nasıl yapacağız Savitri?
Sanki başka bir şansımız var mı?
Peki Pavan bunu kabul eder mi?
Kabul etmek zorunda.
Doğru diyorsun.
Bani, Pavan'ın ailesi hala ortada görünmüyor. Acaba onlar da olanları mı tartışıyor?
Bakın geldiler işte.
Biz düşündük. Sorularınızı cevaplayacağız.
Cevaplamasaydınız canınızı okuyacaktık.
Fotoğraflardaki kızı tanıyoruz. Bugün onun adını anmak istemezdik ama mecbur kaldık işte.
Onunla zaten bütün bağımızı kopardık. Sandık ki sessiz kalırsak kimse bu konuda bir şey öğrenemez.
Ama bugün sorularınıza cevap vermek zorundayız. Öğrendiklerinizden sonra düğünü ister misiniz bilmiyorum. Yine de size gerçeği söyleyeceğim.
Amcacığım. Önce oğlum bir hikaye anlattı. Şimdi de sen. Hikayelerle ilgilenmiyoruz. Ama gerçeği kimden öğreneceğimizi sanırım biliyorum.
Kim?
Saloni. O her şeyi biliyordur. Sizin dürüstlüğünüze güvenemeyiz sanırım.
Saloni aranızdaki bağı açıklayacak tek kişi. Öyle değil mi?
Saloni buraya gelemez.
Neden gelemezmiş?
Neden? Gerçeği herkese açıklamasından mı korkuyorsun? Tanvi'ye cevap ver.
Benden çok Rishi'ye mi güveniyorsun gerçekten?
Hayır. Babamın her zaman öğütlediği bir şey var. Herkesten önce kendine güven. Doğru olduğuna inandığın şeyi yap.
Tanvi, ben sana en başında söyledim. Öğrenmek istediğin ne varsa bana sor dedim. Ama sen hiçbir şey sormadın. Ben bu güvenden etkilendim. Ve aramızdaki bağa daha çok inandım.
Bağlar inanç, güven ve gerçeklerle kurulur. Ama maalesef onlar da kopar. Aramızdakiler sadece ikimizi ilgilendirmiyor. Bu bağ kuranlara karşı da sorumluyuz. Burada mesele inanç değil, gerçekler. Ve Saloni gelip bize anlatmadan gerçekleri öğrenemeyeceğiz.
Tanvi, bunları daha sonra baş başa konuşuruz. Önemsiz insanlar için töreni durdurmamıza hiç gerek yok.
Çünkü elimi Tanvi'nin başına koyduğumda ona babalık yapacağımı söyledim. Ona dedim ki, benim hiç kendi kızım olmadı ama sen benim kızım sayılırsın. Baban gibi yanında olacağım.
Şimdiye kadar ne Rishi'nin ne de kız kardeşimin sorduğu sorulara cevap verdin. Ben de sana bir şey sormadım. Ama şimdi beni gerçek kızı gibi gören biri var. Bu yüzden de cevapları istemeye hakkı var ve babam yaşasaydı Raj amcamla aynı soruları sorardı.
Kızım, eğer bana bir şey olursa arkadaşım Raci size yardım edecek. O size benim yokluğumu aratmaz.
O öz babam olmayabilir ama benim için gerçek bir babadan farksız. Lütfen sana sorduğu soruların cevabını ona ver, olur mu?
Tanvi, ben de ona saygı duyuyorum.
Soruların cevaplanmadığı yerde yanlış bir şeyler vardır. Üzgünüm Pavan. Bu evliliği yapamam ben.
Tamam. Senin istediğin buysa, Saloni'yi burada görmek istiyorsan onu hemen arayıp getireceğim o zaman, tamam mı? Onu istediğiniz gibi sorgulayın. Her sorunun cevabını alacaksınız. Sonra da herkes susacak.
Bir dakika oğlum. Çocuklar bir anda kavgaya tutuştular. Biz de önlerinde duramadık işte. İşler öyle bir noktaya geldi ki artık Saloni'yi aramaya mecburuz.
Rasim Bedi. Şimdi oğlum gidip Saloni'yi getirecek ve aradığınız cevaplara o zaman kavuşacaksınız.
Dinleyin beni. Sen mantıklı bir adamsın. Saloni'ye soracağımız soruları zaten oğluna sormadık. Yani Pavan'a güvenemeyeceğimiz için kızı almaya o değil, başkası gidecek.
Yani siz diyorsunuz ki eğer ben gidip Saloni'yi alırsam ona yalan söyletirim, öyle mi?
Ha, biz bir şey söylemedik. Sen kendini itiraf ettin ama doğru, bence bunu göz ardı edemeyiz.
Kim gidecek peki? Ben değil de sen mi gideceksin?
Elbette giderim. Adresini alayım.
Oğlum tanımadığı bir erkekle nasıl gelsin kız? Bu hiç uygun olur mu? Kim gidecek?
Ee, Tanu gider. Hadi canım, hemen git.
Hayır. Bu ablamın hayatını ilgilendiriyor. Rishi ile ikisi gidecekler.
Bu saçmalığa bir son verin artık. Ben gidiyorum.
Damat Bey öt bakalım. Salonun adresi yani.
Telefonumda kayıtlı.
Alayım.
Sen de zaten hatırlatayım.
Aa haklısın. Manprit telefonu ver. Neden bakıyorsunuz? Telefonu yürüttük, bilgileri aldık, öyle değil mi?
Telefon bende değil, sana vermiştim, hatırlasana.
Aa evet, evet ha unutmuşum. Al burada. Adres.
Gönderdim.
Geldi galiba, evet. Doğru adres değil mi?
Evet.
Güzel. Hadi Tanvi. Birazdan gerçeği öğreneceğiz. Gidelim mi?
Sakin ol canım.
Nasıl sakin olayım? Rasim Bedi beni herkesin önünde aşağıladı. Sen sakin ol diyorsun. Devir değişti, ben de biliyorum. Artık kadın erkek eşit. Ama bazı şeyler değişmez. Erkeğin onuru daima korunmalı. Zaman buna engel değil.
Ben farkında değil miyim? Eskiden bizde güzel güzel konuşuyorlardı. Şimdiki tavırları benim de sinirlerimi hoplatıyor.
Birazdan burada rezil olacağız. Saloni gelip her şeyi bir bir anlatacak.
Onun tek derdi bir şekilde ailemize girmek.
Şundan bahsetme artık. O kızın söyleyecekleri benim umurumda değil ama Tanvi ve ailesinin umurunda.
Salonu gerçekleri anlattığında zaten düğünü iptal ederler.
Etsinler. Onlar etmese bile ben edeceğim zaten. Onlar bana hakaret ediyorlar. Onlara damat olmasını istemiyorum. Saloni gelse de gelmese de fark etmez artık. Pavan'ın evliliğini onaylamıyorum.
Tüm bunlar Rishi yüzünden oldu.
Sen beni mi düşünüyorsun?
Seni mi?
Evet. Yani yüzünde öyle bir endişe var ki benim hakkımda düşündüğünü anlıyorum. Çünkü ne zaman etrafta olsam biri bizi birlikte görecek diye geriliyorsun. Pavan'la nişanlanacaksın ama benim yanımdasın. Ben kuzeninle evleneceğim ama sen benimlesin. Yani benimleyken hep bir gerginsin sen. Niye böyle?
Sen de benden uzak dur. Gerginlik yaşamayalım.
Ha? O zaman da ben gerilirim. Bunu istemiyorum, olmaz. Gerilim en çok sana yakışıyor. Ben de seninleyken iyiyim.
Hmm. Bu arada birkaç gün içinde rahatlayacaksın. Sor bana niye? Sor bakayım. Sor hadi. Sormayacak mısın? Neyse. Saloni gelip onlara Pavan'ın sevgilisi olduğunu söyleyecek, öyle değil mi? O zaman nişanın iptal edilir ve biz de o zaman kendi nişanımızı yapmış oluruz. Düğün ve balayı için hazırlanırız. Nereye gitmek istersin? İsviçre, Paris, Venedik, Londra, sen nereye istersen. Ah. Tamam, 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 tamam anladım. Önce sen Pavan'dan ayrılacaksın, sonra biz birlikte olabileceğiz. Anlaşıldı. Tamam, tamam.
Lütfen biraz hızlı sür. Bir an önce Saloni'nin evine gidelim.
Gidiyoruz zaten, uçamayız ya. <laughs>
Bütün bunlara kafa yormana gerek yok. Bu söylediklerinin hiçbiri gerçekleşmeyecek. E, ne oldu? Söyler misin? Neden arabayı durdurup indin?
Babaanne, tırnak mı yiyorsun? Çok kötü alışkanlık. Bunu yapmamanı sana söylemediler mi? Ya, üzgünüm, şaka yapıyordum. <laughs> Hmm.
Nasıl şaka yapabiliyorsun? Ben Rishi ile Tanvi'nin ne yaptığını düşünmekten gerilirken sen benimle uğraşıyorsun.
Endişelenme. Bak, Saloni dünyanın neresinde olursa olsun abim onu bulur getirir. Onun adı Rishi. Rahatla biraz, tamam mı? E, niye vurdun şimdi bana ki? Yapma.
Bu telefon çaldığın için de hırsız mısın sen?
Hmm. Hem de nasıl çaldım. Profesyonel bir hırsızım artık.
Hey tanrım, hırsız mı oldun? Ben hep seni doktor çıkacaksın sanıyordum.
Ne? Benimle gurur duyman gerekiyor. Sayemde favori çiftin Tanvi ve Rishi bir araya geldi. Değil mi? Eğer ben o telefonu çalmasaydım Pavan sevgili Tanvi'nin hayatını mahvedecekti babaanne. Biliyorsun. Sen hep demez misin? İyi bir amaç için kötü işler yapılabilir, değil mi canım? Ne dersin? Hı?
Hey, ben onu beyaz yalanlar konusunda söylemiştim. Sen kendine göre uyarlamışsın.
Bak, yalan söylemek ya da çalmak aynı şey sayılır. Hadi ama babaanne.
Tamam, dinle beni. Benim için de minik bir şey çalar mısın?
Profesyonelim, her şeyi yürütürüm. Ne istiyorsun?
Rano'nun dolabı var ya.
Ne? Ben sana profesyonel olduğumu söylüyorum. Sen beni küçük işlerle meşgul ediyorsun babaanne.
Şapşal, işe yaramaz.
Tanvi, ne istiyorsun sen? Saloni'nin kız arkadaşı çıkmasını mı çıkmamasını mı?
Ee,
Söyle Tanvi, ne isterdin? Ben kesinlikle onun kız arkadaşı çıkmasını istiyorum. Böylece gerçekleri itiraf edip senin hayatından çıkar. Ben de herkese seni sevdiğimi haykırırım. Birbirimiz için yaratıldığımızı, evleneceğimizi söylerim. Ben bunu istiyorum Tanvi. Sen de istiyor musun?
Benim isteğimin önemi yok Rishi. Ben senden sadece...
Sen ne? Tanu'yla nişanlandığım için beni cezalandırmaktan vazgeç artık. Özür dilerim.
Seni cezalandırmaya hakkım yok Rishi. Kaderleri Tanrı birleştirir. Ben değil.
Tanrı zaten uzun süre önce bizim kaderimizi birleştirdi. Evet Tanvi. Seni ilk gördüğüm anda, sana dokunduğumda kalplerimiz birdi, kaderlerimiz birdi.
Birbirlerinden asla ayrılmayacaklar. Tanrı onları bir araya getirecek.
Biraz düşün Tanvi. Amerika'dan kuzenin için gelmiş olabilirim ama seni ilk gördüğüm anda sırılsıklam aşık oldum ben. Tanvi, ben hiçbir zaman gerçek sevgiye inanmadım. Ama seni tanıdığımda bütün hayatım sen oldun. Bunların hiçbirini biz planlamadık Tanvi. Hepsi kendiliğinden oluverdi. Tanvi, sana Pavan'la evlenme, o senin için doğru adam değil dediğimde bunu babanın son isteği olduğunu ve yerine getireceğini söyledin. Tanrı bilir kimin isteğiydi, babanın mı yoksa Bani yengenin mi? Sadece Tanrı bilir. Sonuçta hala benim nişanlım sayılırsın. Tanvi, canıma kıymama kalktığımda beni kurtarmak için kendini yaraladın. Bu ne anlama geliyor? Görmüyor musun? Biz birlikte olmak zorundayız daima. Lütfen. Dinle. Bizim kaderimizi Tanrı yıllar önce birleştirdi. Belki bundan önce hiç karşılaşmamıştık. Ama bak bugün kalplerimiz birlikte atıyor. Hiç kimse bizi ayıramaz. Biz birbirimiz için yaratılmışız Tanvi. Evet Tanvi. Bana inanmıyorsun değil mi? Tamam. Bir gün Pavan'dan kurtulduğunda bunlara inanacaksın. O zaman göreceksin. Kimse bizi ayıramayacak. Sen bile Tanvi. Yemin ederim. Sen bile ayıramayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.